At abi, Aliko abisi, at Aliko.
Hazır mısın?
At abi, sağ sol.
At abi.
Hop, ala tuttum, vallahi tuttum abisi.
Abi iyisin.
Yapıştır, yapıştır.
Bak tehlikeli geliyor, sağ sollu geliyor. Sağ mı sol mu? Sol doksan.
Sağlı sağ doksan, sağ doksan, sağ doksan, sağ doksan.
Sağ doksan.
Konsantre.
Haydi bakalım.
Allah manyağı. Vallahi tuttum abi.
İyisin, iyisin.
Yapıştır.
Haydi.
Al
Seni
Halim Bey merhabalar.
al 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 al. Hop vallahi abisi kaçmaz bizden abi.
Halim Bey merhabalar.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
Sağ ol abi, siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler.
Aliko yapıştır.
Ee, biz sizin çok ilginç hikayenizi duyduk.
Sol. Hoppa aldık abi.
Ve sizin bu ilginç hikayenizi sizden dinlemek istedik.
Evet abi.
Ee, çok e, trajik bir öykünüz var. Aslında daha önceden bir kaleci olmak istiyormuşsunuz.
Şükürler olsun. Evet abi.
Ama şu anda karpuzculuk yapıyorsunuz.
Evet.
Acaba bize biraz hikayenizden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Şükürler olsun abicim, e, hikayemiz trajik tabii ki. Şimdi şöyle anlatayım abi. Biz e, zamanında Antalya'da Ahal Pazarı'nda e, Rüştü abiyle beraberdik. Rüştü abiyle işte.
Rüştü Rençber.
Aha. Ya işte Rüştü abi sana ne göre reçber benim abim yani.
Ha, anladım.
Neyse abi işte onu alıyoruz atıyoruz bilmem ne yapıyoruz falan. İşte bir gün oraya menajer geldi, dediler Rüştü nerede, Rüştü nerede, dedim abi orada. Rüştü abiyle beraber işte aldık sattık bilmem ne falan. Tabii menajer bunu elinden tuttuğu zamanında götürdü. Ondan sonra işte Rüştü rençber oldu, öyle kalem mala bilmem ne falan. Biz de burada kaldık ama şükürler olsun yani biz de işimize devam ediyoruz. Aliko yapıştır. Ay vallahi tuttu. Asla Rüştü başka, Rüştü başka ben başka.
Peki, peki Halim Bey, Halim Bey, e, dünyaca ünlü kalecilere öğütler verdiğiniz söyleniyor, onları yetiştirdiğiniz söyleniyor.
Gol oldu. Gol oldu bir dakika. Evet.
E, onları acaba nasıl yetiştirdiniz? Bu e, taktiğiniz, tekniğiniz neydi acaba? Bunları biraz anlatabilir misiniz?
Tabii. Şimdi bir aralar Schumacher vardı eskiden, bilir misiniz?
Evet.
Schumacher'in e, o zamanlar bizim hala gelmişti. Halde üç dört tane hareketi vardır. E, Ölü Panter dönüşü diye bir e, hareket vardır. Ölü Panter dönüşünü öğrettim ona. E, tabii Ölü Panter gibi bakıyor vesaire. Şimdi o zamanında çok ünlü oldu ama eski değil. E, Tugu vardır mesela başka takımlarda.
Evet.
Alexander Almoha vardır.
Hı.
E, Döbü Sandur vardır.
Evet.
Onlar hepsi arkadaşımızdır. Hepsini Antalya halinde biz eğittik abi.
E, peki hani bana bu tekniklerden biraz bahsedip ya da gösterebilir misiniz?
Tabii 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 gösterebiliriz. Şimdi karpuzu böyle gözünle çok pis bir şekilde bakacaksın yani. Eğer o düşerse ekmeği düşermiş gibi hissedeceksin. Çocukların aç kalır gibi gözünü hiçbir şekilde ayırmayacaksın. Sağa sola geldiğini karpuz zaten gelişine belli ediyor abi. Yapıştır Aliko. Hazır.
Konsantre.
Yapıştır.
Sol doksan.
Vallahi sol doksan.
Evet, gerçekten sol doksandan çıkarttınız.
Arkamdan alırım. Arkamdan alırım.
Yani bu şekilde, bu şekilde peki gerçek topla mı çalıştırıyordunuz yoksa karpuzla mı çalıştırıyordunuz?
Arkamdan alırım. Sen abi karpuz da olur, gerçek top da olur. Şimdi tarz meselesi. Bunlar tarz meselesi. Yani. Bak bu da torbalısıdır.
Ee,
Bu da en pisidir. Almanya'da ıslak takımlara çalıştırırken kullandığım stildir abi.
çünkü elden kayıyor herhalde.
Yapıştır. Hop hop. Al abi evde yersin.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Çocuklara armağandır bizim abi.
Çok teşekkür ediyorum.
Haydi haydi. Haydi haydi.
Ee, görüşmek üzere Halim Bey. Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Kolay gelsin.
Yapıştır sağ doksan. Ola o çıkar. Oy. Vallahi vallahi billahi.
Seviyeli, kavgasız, gürültüsüz tartışma programı Serbest Atış'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün de çok değerli konuklarımla birlikte çok önemli futbol olaylarını tartışacağız. Hocam merhabalar.
Merhaba canım.
Nasılsınız?
Allah aşkına.
Hocam siz nasılsınız?
Hamdolsun Meteciğim, sağ ol.
Sağ olun, teşekkürler. Ee, hocam, şimdi size bir soru yöneltmek istiyorum. Bu e, dönemlerde çok tartışılıyor. Yani biliyorsunuz ki teknoloji çok gelişti. Ve bu futbola bir şekilde yansıdı. Yani her sene değişik e, futbol topları üretiliyor. E, bunların derisi olsun, tasarımı olsun hep bir değişiyor. Sizce futbol topu nasıl olmalı? Ama sizden cevabı almadan önce bir sokak röportajımız var. İlk başta sokak röportajımıza dönüyoruz. Daha sonra burada tartışmaya devam edeceğiz. Sokak röportajındayız.